4. SINIF TÜRKÇE DERS KİTABI 8. tema Sağlık ve Spor sayfa 252 tema sonu değerlendirme çalışmaları. Doğru söze ne denir? Doğru söze ne denir? Saygı duyup dinlenir. Akıllı, bilge kişi hep dengeli beslenir. Sağlıklı olmak için doğru beslenmek gerek. Enerji kaynağıdır. İnanın her yiyecek. Birinci soru. Soruları şiire göre cevaplandıralım. Akıllı ve bilge kişinin özellikleri nelerdir? Akıllı ve bilge kişi dengeli beslenir. İkinci soru B. Sağlıklı olmak için neler yapmalıyız? Sağlıklı olmak için doğru beslenmeliyiz. Beslenmeliyiz. Geçtik alttaki ikinci soru. Şiirin konusu nedir? Şiirin konusu arkadaşlar beslenmedir. Şiirin ana duygusu nedir arkadaşlar? Dengeli ve doğru beslenmenin önemi. 4. Şiirin bir kıtasını kendi yazı stilinizde yazalım. Evet, burada arkadaşlar yukarıdaki şiirin istediğiniz bir kıtasını kendi yazımız arkadaşlar buraya not alalım. Onun için buraya boş bırakıyorum. Lütfen siz yazınız. Sayfa 253'e geçtik. Kelimeleri verilen anlamlara uygun şekilde cümle içinde kullanınız. Kelimeleri mecaz anlamı kullandığınızda Y yarı içinde M, gerçek anlamsa G. Isınmak, hoşlanır olmak, alışmak, benimsemek. Evet, burada arkadaşlar ısınmak mecaz anlamda kullanılmıştır. Yeni arkadaşıma ısındım. Sonuna yazıyorum arkadaşlar ben mecazı. Siz başına not alın. Güçlü bir ışık çıkarmak, ışık saçmak. Evet, parlamak burada gerçek anlamında. Yeni aldığım yüzük parlıyordu. Evet, gerçek anlamda kullanılmıştır. Doğru, gerçek, hakikat. Yine gerçek anlamda. Arkadaşıma doğruları anlattım. Gerçek anlam. Soğuk, yakın ve içten olmayan samimiyetsiz. Burada mecaz anlamı kullanmış.
Bana soğuk davrandı. Mecaz anlam. Ağır, tartıda çok çeken hafifin karşıtı. Ağır çuvalı iki kişi zor taşıdık. Buradaki ağır kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır. Devam edelim. 6. Verilen cümlelerde altı çizili sözcüklerin kısaltmalarını kullanarak cümleleri yeniden yazınız. Evet, burada 5 Türk lirasının üzerinde şöyle yazıyorum. 5 TL'nin üzerinde Aydın Sayılı'nın görseli yer almaktadır. İkinciye geçtik. B bölümüne. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okuma yazma diyor arkadaşlar. Buraya hemen şöyle sadece altı çizili kelimeyi düzeltsek yeterli. Diğerlerini siz yazarsınız arkadaşlar bakarak. Büyük harfle yazdığımız şey arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın burada büyük harfli olduğu için MEP, sondaki harfe bakıyorum arkadaşlar. B, MEP in şeklinde şunu küçük yazalım. MEB'in okuma yazma oranını artırmak için. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin en önemli amaçlarından birisi, evet, kısaltması arkadaşlar GAP. Güneydoğu Anadolu Projesi büyük harfle olduğu için arkadaşlar son harfine bakıyorum P. GAP ın. Ç'ye geçtik. Yazının icadı milattan önce. Milattan önce arkadaşlar M.Ö. Paketli ürünleri son kullanma tarihinin kontrol edilmesi önemlidir. Son kullanma tarihi, son kullanma SKT'nin. 7. soru, verilen cümlede alt sözcüklerin hangisi yay araç içerisindeki anlamına uygun kullanılmamıştır? Kütüphaneler 09'da açılıyor. Açılıyor, çalışır durumda olan. Doğru. Deniz masmavi ve durgundu. Neşesiz, keyifsiz, sessiz. Doğru. Akşama doğru yoğun bir sis etrafı sarmıştı. Kalın koyu. Doğru. İnsanlar sıcak havanın tadını çıkarmak için parklara akın etti. Yüksek ısı, yüksek ısı sıcaklık değildir arkadaşlar. Yanlış. Sayfa 254 8. soru. Verilen cümlelerin hangisinde yay aracı içine getirilen noktalama işaretleri diğerlerinden farklıdır? Senin görevin şu. İki nokta üst üste. Gelecek hafta Ankara kesme işareti da. Ömer Seyfettin kesme işareti in. İstanbul'da farklı olan arkadaşlar A şıkkı.
9. Yarın yapılacak olan ödül töreninin heyecanıyla gece boyunca uyuyamamıştı. Cümlesindeki altı çizili ifadeye verilen deyimin hangisi karşılamakta? Evet, gece boyunca uyuyamamış, yani uyku tutmamış. 10. Verilen cümlelerden hangisinde terim anlamı bir sözcük kullanılmamıştır? Evet, gol, antibiyotik, ilk yardım, terim anlamken her gün yeterince su içmeliyiz. Burada bir terim anlam yok. 11. Broşür ile ilgili verilen sorulara cevaplanır. Broşür ne amaçla hazırlanmıştır? Broşürün amacı ne arkadaşlar? Diş sağlığı. Broşür kimlere hitap etmektedir? Tüm bireyler için geçerli arkadaşlar. Yani herkes için, küçük büyük, kadın yaşlı hiç fark etmez. Broşürü anlatan bir slogan yazınız. Fırçalarsan dişini görmezsin diş hekimini. 4. Broşürün mesajı nedir? Sağlıklı dişler için her gün dişlerini fırçalamalıyız. Sayfa 255. Sorularımızı cevaplandıralım. Uyku kalitesini artırma için neler yapılmalıdır? Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenmek. 2. Kişinin uyuduğu yerin nasıl olması gerekir? Uyuduğumuz yer temiz, karanlık ve sessiz olmalıdır. 3. Uyku kalitesini bozan şeyler nelerdir? Televizyon, telefon, bilgisayar. Bunlar arkadaşlar uykumuzu bozar. Bunları fazla kullanmamalı ve kapatmalıyız. Gece erken saatlerde uyumak çocuklar için neden önemlidir? Çocukların gelişimi için önemlidir. 13. soru. Cümledeki boşlukları dolduralım. Kitabın içeriğine dair bilgileri nereden buluruz arkadaşlar? İçindekiler bölümünden buluruz. Bilmediğimiz kelimenin anlamını kitabın sözlük bölümüne bakarız. Sözlük bölümünde kelimeleri bulabilmek için kelimenin ilk harfine bakarız. Hangi bölüm kitabın içeriğindeki kullanılan metinler ve görselin nereden alıntıladığını, yani kaynakça. Buradaki dijital boşta kaldı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.